Takip edenler biliyor. Geçenlerde sosyal medya hesaplarımda bir video paylaştım. Instagram, TikTok ve YouTube Shorts'ta ve son derece ilgi çekti arkadaşlar ve hatta baya bir tartışma yarattı. Bu kadar tartışma yaratacağını da hiç düşünmemiştim açıkçası ama birazdan ona da değineceğim zaten. Tamamen doğaçlama oldu. Sokakta yürüyordum. Renkli bir araba gördüm. Kırmızı bir araba gördüm ve buna bir renk değiştirme olayı yapayım dedim. Nasıl yaparım diye düşündüm ve biraz da böyle aksiyon katayım içine dedim. Yere baktım, yaprak gördüm. Dedim ki ya bu yaprağı arabanın üstüne koyayım. Arabanın rengi yaprağın rengini alsın gibi bir edit düşündüm kafamda. Bunu da hangi uygulamayla yapabilirim acaba diye önce bir düşündüm, kurguladım ve ona göre çektim, paylaştım. TikTok'ta 1 milyonu geçti. Instagram ve Shorts'ta da binlerce izlendi. Ve altındaki yorumlar gerçekten çok enteresandı arkadaşlar. Genelde şöyle yazanlar oldu. İşte bu gerçek değil, sen bizi kandırıyorsun, yalancısın bilmem ne yani. <laughs> Gerçek olduğunu nasıl düşünebilirsiniz zaten, yani onu tamamen geçiyorum. İşte birisi şey demiş, işte gençler üzülüyorum ne kadar boş işlerle uğraşıyorlar da bilmem ne de. Ya arkadaş, ben burada bir video edit tekniğini anlatıyorum ve esprili bir yolla anlatıyorum. Sen çıkıp da burada ne boş işle uğraşıyorsun diyemezsin. Çünkü bu edit tekniğini birçok farklı videonda kullanabilirsin ve bu işten para kazananlar var. Hem gençlere boş diyemezsin hem de bu video işlerine boş diyemezsin. Onun dışında bir de şeyi gördüm. O kadar eleştirmeyi seven bir milletiz ki. Ya ben orada bir şey yapmış. İyi ya da kötü. Beğenirsin beğenmezsin. O ayrı mesele de. İnsan bir önce güzel bir şey düşünür ama direkt akla gelen şey kötü yanı oluyor. Arabanın tamponu işte kırmızı kalmış da yaprağın rengi mora dönmüş de. Ya arkadaşlar zaten bu bir illüzyon ya. Ya bu bir edit yani. Ya buna mı takıldınız? Her şeyi geçtim. Neyse, sitemimi ettim arkadaşlar. İçimi döktüm size. Ama özellikle TikTok hesabımın altındaki yorumları okumanızı rica ediyorum sizden. Gerçekten ne kafalar var diyeceksiniz. Şimdi bu videoyu nasıl yaptım? Önce ondan bahsedeyim. Dediğim gibi renkli bir araç buldum. İlla renkli bir araba bulmak zorunda değilsiniz. Bu başka bir şey de olabilir. Yani ne bileyim bir kapı olur, zemin olur. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Böyle çok spesifik renkler olması lazım. Yani değişkenliği açık renkler. Siyah, beyaz, gri gibi zeminler üzerinde bu videoyu yapamazsınız. O yüzden işte kırmızı, turuncu, mavi, yeşil gibi bir zemin bulmanız gerekiyor. Üzerini de yaprak koyarak değiştirdim ben. Üzerine başka renkte bir şey de koyabilirsiniz ya da hiçbir şey koymayabilirsiniz. Artık bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Yapım tekniği ise aslında çok basit. Sadece o yapacağınız özelliğin hangi uygulamada olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bunu hue özelliğiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. HUE olarak yazan bir edit tekniği olan renk değiştirme özelliği. Ya bu belli başlı uygulamalarda var. Ben vn ve Videoleap'te olduğunu biliyorum. Başka uygulamalarda da mutlaka vardır. KineMaster'ı uzun zamandır kullanmıyorum ama onda da olabilir. Ama CapCut'ta yok. Onu söyleyebilirim. VN kullandım bunu yapmak için. Ben sosyal medyada paylaştığım videoda bir de seslendirme yaptım. Onu da daha sonradan yaptım. Daha gerçekçi olsun diye. İsterseniz o anda da yapabilirsiniz ses kaydını ya da daha sonra da yine VN'den ses kayıt özelliğiyle de yapabilirsiniz. Arabanın rengi kırmızıdan yeşile dönerken yaprağın rengi de yeşilden mora döndü. Özellikle de orada şöyle diyorum hatta videoda. Hani biraz daha böyle illüzyon yaratması için yaprak kendi rengini veriyor, kendi rengini bırakıyor gibi bir şey diyorum. Fakat yaprağın değişmemesini istiyorsanız bunu mobilden yapamazsınız. Onu en baştan söyleyeyim arkadaşlar. After Effects, Premiere ya da Final Cut, DaVinci gibi profesyonel edit programlarıyla yapabilirsiniz.
Pen tool'la maskelemeyi çizerek yapmanız gerekiyor. Önce bütün arabayı maskeleyeceksiniz. Daha sonra bir maskeleme işlemi daha yapacaksınız. Orada da pen tool ile yaprağı çizeceksiniz ve keyframe'ler ile yaprağın şeklini maskelemenin şekline uydurmanız gerekiyor. Fakat ben bunu herkesin cep telefonundan yapabilmesi için vn ile anlatacağım. Uzun bir giriş konuşmasından sonra şimdi yapımına geçelim isterseniz. Arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz yaprağın çok ilginç bir özelliği var. Temas ettiği şeye bir süre sonra kendi rengini veriyor. O yüzden ben dalından tutuyorum. Bakın şimdi ne olacak? Araba yeşile döndü. İnanılmaz bir şey gerçekten ya. Evet, bahsettiğim gibi VN'de bunu yapabilirsiniz ya da Videoleap'te yapabilirsiniz arkadaşlar. VN uygulamasına giriyorum. Şu reklamı geçelim. Buradan artıya basıyorum ve New Project diyorum. Buradan videomuzu seçiyoruz ve ileri diyoruz. Şöyle bir videoydu. Orijinal hali önce bir izleyelim. Geldim, yaprağı arabaya koydum ve geri çekildim. Gördüğünüz gibi herhangi bir ses yok bunun üzerinde. Seslendirmeyi daha sonradan tam olarak videoya uysun diye yaptım. Onda nasıl yapabilirsiniz? En baştan göstereyim sizlere. Yukarıdaki müzik notası kısmına tıklayacaksınız. Buradan record'a basacaksınız ve buradaki kayıt tuşuna bastığınızda geriye doğru sayacak. Evet arkadaşlar, şu anda elimde gördüğünüz yeşil yaprağın çok enteresan bir özelliği var. Temas ettiği zeminin rengini değiştiriyor gibi bir seslendirme yaptık mesela. Okey dedik ve ses burada görünüyor gördüğünüz gibi, bakın.
Evet arkadaşlar, şu anda elimde gördüğünüz yeşil yaprağın çok...
Evet, bunu sonradan yapabilirsiniz dediğim gibi. Şu anda ben seslendirme yapmayacağım. Geri burayı siliyorum. İlk olarak bu videoyu bir üst katmana bindireceğiz. Bunun için orijinal ham videomuzun bir üstündeki katmana tıkladım. Buradan Stocks kısmına geliyorum ve aynı video, bakın used diyor, yani kullanılıyor diyor. Aynı videoyu bir kere daha seçtim ve aynı videoyu üzerine bir katman daha olarak ekledim. Şimdi tam olarak üzerine koyduğum yere geldim yaprağa. Bakın ve elimi çekmeyi bekliyorum çünkü elimin rengi de değişir o zaman. Elimi kadrajdan çektiğim anda bu videonun başını keseceğim. Yani böleceğim. Üzerine tıkladım. Aşağıdan split yani böl sekmesine tıkladım ve videomuz ikiye bölündü. İlk bölünen kısmı delete diyerek sildim arkadaşlar. Şu anda alttaki video oynarken bakın tam buraya geldiğimde üstteki video da devreye girecek. Şimdi üstteki videonun rengini değiştireceğim komple. Bunun için üstteki katmana, üst videoya tıklıyorum ve aşağıdan filter özelliğine tıklıyorum, yani filtrelere. Buradan adjust'ın içerisine giriyorum. Adjust'ın içerisinde de hue, H E E, H, H U E <laughs> söyleyemedim bir türlü. H U E yazan kısma geliyorum ve aşağıdaki barı şöyle sağa sola doğru çektiğimde arkadaşlar bütün videonun renginin değiştiğini göreceksiniz. Şimdi ben burada yeşil yaptım. Siz ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Şimdi burada dedim ya, diyorlar yaprağın rengi niye mor oldu? Ya arkadaş, çünkü bu bir edit yani. Yeşilin de rengi değişti, mora dönüştü. O yüzden. <laughs> Okey dedik. Buradan çıktık. Şöyle bir şey oldu. İzleyelim bakalım. Bakın buraya kadar ana video geliyor ve burada İkinci video devreye giriyor. Yani rengini değiştirdiğimiz video. Tabii bütün videonun rengi değişiyor. O yüzden de şimdi yapacağımız işlem maskeleme işlemi olacak. Fakat maskeleme işlemine de keyframe atacağız. Üstteki videoya tıklayınca zaten bu videonun ilk karesine gidiyor otomatik olarak. Şimdi burada arkadaşlar aşağıdaki seçeneklerden mask yani maskeleme seçeneğini seçeceğim. Buradan da radial'ı seçiyorum. Yani dairesel maskeleme yapacağız. Bunu seçtim ve sadece maskelediğim kısım bakın. Üstteki videonun sadece yuvarlak kısım, çember içerisinde bulunan kısmı görünüyor şu anda. Buradayken maskelemeye bir keyframe atacağız bakın şuradan. Çünkü ben bu maskelemenin şeklini ve boyutunu değiştireceğim video ilerledikçe. Şimdi ilk karede keyframe'i attım. Daha sonra bu maskelemeyi şöyle küçültüyorum. Şuradaki çizgiden iki oktan tutarak bakın. Şöyle sağa sola çekerek bunu küçültebilir ya da büyütebilirsiniz. Şöyle küçülttüm iyice ve şöyle de konumlandırıyorum. İyice küçülttük. Evet. Tam yaprağın ortasına bakın. Ve bu maskelemeyi de yumuşatıyorum. Şuradaki aşağı ve yukarı okları da şöyle çekerseniz maskeleme yumuşar. Yani o keskin geçiş daha yumuşak bir geçiş haline gelir. O yüzden orayı da yumuşattım bir. Ve daha sonra şöyle ilerliyorum bakın elimle. Biraz videoda ilerledim ve bu sefer maskeleme artık büyüyecek. Fakat öncesinde hep yaprağın üzerinde kalsın diye tam merkez kısmını yaprağın üzerine getiriyorum. Ve şöyle biraz büyütüyorum. Biraz daha yumuşaklığını arttıralım. Evet, biraz daha ilerliyorum. Yine yaprağın üzerinde kalsın diye şöyle bir yere getirdim. Biraz daha şimdi büyüttüm. Biraz daha ilerlettim. Yine yaprağın üzerine getirdim. Büyüttüm. Şöyle ilerlettik ve şurada bir yerde şöyle tam arabayı kapsayacak şekilde büyüttük. Evet, bakın burada keyframe'ler attım. Bu her bir keyframe'in anlamı benim maskeleme alanımı değiştirdiğim anlamına geliyor. Şimdi şöyle bir izleyelim bakalım olmuş mu? Eğer olmadıysa düzeltmeler yapacağız. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maskeleme ve keyframe işlemini kullanarak böyle bir videoyu kolaylıkla sizler de vn uygulamasında yapabilirsiniz. Şu sondaki vn yazısını da siliyorum. Ve daha sonra bunu galeriye kaydetmek için yukarıdaki oka tıklıyorum. Buradan eğer videoyu 4K çektiyseniz 4K çıktı almanızı öneririm. 1080 çektiyseniz 1080 alın. Fakat ben videoları genelde 4K çekmenizi öneririm arkadaşlar. 4K çektim, 30 kare alıyorum. Bitrate'i de 20 civarı tutabilirsiniz. 20 bile yüksek ama kaliteli olsun istiyorum ben. O yüzden 20 tutuyorum ve export diyorum. Galerime bu şekilde kaydediyorum. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Sizlerden çok farklı işler geleceğine eminim. Bu edit tekniğini kullanarak yaptığınız ve paylaştığınız işlerde beni etiketlemeyi unutmayın. Instagram'da da TikTok'ta da Ozan Sihay olarak etiketleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ve buna benzer video edit tekniklerinden bahsettiğim kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da lütfen unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.